Merhaba sevgili arkadaşlar. 20 Mayıs 26 Mayıs arası siz sevgili aslanlar diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu aslan olanlar, enerjisi muhteşem, kendilerine güvenen, özgüveni yüksek ve gerçek anlamda cesur ve yüreği gerçekten geniş ve kavrayıcı, olgun insanlar. Evet aslanlar, sizi seviyoruz ama siz bu hafta nelerle karşılaşacaksınız biliyor musunuz? Öncelikle Satürn Retrosu hala karşıt evinizde ilerlediği için geçmişe ait bir şeyler var. Satürn Retrosu gerilediği için. Geçmişe ait takıldığınız konular var. Hala o konularla debelleştiğiniz ve çözüm aramakta devam ettiğiniz konular. Bu arada sağlık evinizde bir Plüton Retrosu var. Geçmişte geçirdiğiniz sağlıkla ilgili konuları gündemden geçirebilirsiniz, değiştirebilirsiniz, hayatınızı yenilendirebilirsiniz. Bütün bunlar çok önemli. Ve onun dışında tabii ki Neptün sizin 8. evinizde. Sezgileriniz muhteşem bir şekilde güçlü. Herkese her şeyi çok iyi hissediyorsunuz. Ve Jüpiter'de, Mars'tan da çok güzel etki alıyorsunuz. Özellikle yükselen aslanlar yolculuklar yapmaya, kişisel gelişimleri için yeni çalışmalar bulmaya, kendi ruhsallıklarını arttırmaya, farkındalıkların ne kadar önemli olduğunu anlayıp bu konuda çalışmalar yapmak için hala bir takım arayışları devam ediyor ve bu konuda önemli değişimler yaşıyor. Evet sevgili aslanların bu özelliklerini yürekten alkışlıyoruz. Ve tabii ki sevgili aslanlar ve kesinlikle boğadan çok güzel etki almaya ve Uranüs'ten ve Ay düğümünden size fırsatlar yaratma ve bu fırsatları orijinal bir şekilde kullanma hakkınız devam ediyor. Ama şöyle bir şey var. Venüs artık Cuma'dan sonra kariyer evinizden ayrılıp iletişim, yani yenilikler, yeni arayışlar, yeni fikirler, yeni bir dönem oraya geçmeye hazırlanıyor. Yani siz artık sosyal ilişkilerde boy göstereceksiniz ve gittiğiniz alanlarda cazibenizle göz dolduracaksınız. Bazı insanlar sizle iletişim kurmak için uğraşacaklar. Beden dilinizi, konuşma dilinizi, organizasyon yeteneğinizi Cuma'dan sonra çok iyi bir şekilde kullanacaksınız ve sevgili aslanlar bunu kullanırken de çevrenizde de çok aldırmıyorsunuz. Yani şöyle son sözü siz söyleme konusunda oldukça başarılısınız. Fakat bu arada tabii ki yapmanız gereken çok şeyler var.
Ve salı günden, çarşamba günden itibaren Güneş sizin 12. evinizde. Evet, uzun süredir o planladığınız, başardığınız işler var ya, onları artık böyle bir kulvarda toplamanın, böyle kendi havuzunuzda biriktirmenin ve kendi içselliğinizle birleştirip yeni planlar yapmanın tam zamanı. Biraz duygusal takılıyorsunuz, alınganlık yapıyorsunuz sevgili aslanlar. İçinizde o hapsettiğiniz duyguların size çok fazla faydası olmadığını zannediyorsunuz ve zaman zaman içsel çelişkiler yaşıyorsunuz. Tabii ki zıt burcunuzda bir Plüton var. Plüton retrosu sağlık evinizi etkiliyor ve aynı zamanda çarşambadan itibaren Güneş'le zıt bir kuvvet oluşturuyor. Bir tarafta gücünüz, düşündüğünüz konular, diğer tarafta iş yaptığınız insanların size olan davranışlarındaki aksilikler ya da yanlış yorumlamalar, bunların arasında kalıp bilinçaltınızda kendi kendinize çözümlemeniz gereken konularla baş başa düşünün. Düşünün, karşımdaki insanlar benden ne istiyor? Ben bunlar için daha farklı ne yapabilirim? Ben gerçekten yaptığım işin farkında mıyım? Enerjimi biliyor muyum? Bütün bunlar sizin içsel sorularınızla ilgili. Pazartesi ve salı özellikle duygusal taraflarınız ön planda olacak. Ay Balık burcunda olacağı için biraz dikkatli olun. Çevresel koşullar Neptün'le birleştiği için sezgiler, tanıştığınız insanlarla bilemediğiniz, böyle anlayamadığınız bir duygusal iletişim. Hani yıllardır tanıyormuş hissi. Çarşamba ve perşembe biraz daha sosyalleşebilirsiniz veya daha dik kafalı olabilirsiniz. Ve tabii ki cuma ve cumartesi günü birazcık daha kendinizle ilgili konular sabit, emlaktı, parasal konular çok önemli olacak. Pazar günü de ikizlerden alacağınız çok renkli haberler ve enerjinizin o yüksekliği ve orijinal insanlarla fikir birliği içinde olmanız sizi önemli yerlere, önemli noktalara getirecek. Evet, kendinizle ilgili bu hafta gerçekten güzel bir dönem. Hadi bakalım haftaya kadar bu güzel günlerin önemini bilin ve iyi kullanın. Her şey gönlünüzce olsun.